Milli Piyango'dan çok hızlı oyun, hızlı onla havalara uçun. 5 dakikada değişir bütün işler. Girdik online'a, yaptık kuponu, anında sonuç, anladın onu. 5 dakikada değişir bütün işler.
Hızlı 10, bayilerden sonra şimdi Milli Piyango Online'da. Üstelik yeni üyelere özel 200 lira bonus hediye.
5 dakikada değişir bütün işler.
Milli Piyango'nun yeni oyunu Hızlı 10'da birden 10'a kadar istediğin adette sayı seç, kazanabileceğin ikramiyeye sen karar ver. İster 4, ister 6, ister 9 sayıyla oyna.
5 dakikada değişir bütün işler.
Seçim senin.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sunar.
Selamlar. Beşiktaş Eyüpspor maç önü programına hoş geldiniz. Ben Umut Öztürk, sevgili Efekan Özener'le birlikte Beşiktaş adına sezonu açıyoruz diyebiliriz. Efekan'cığım hoş geldin.
Aynen öyle. Hoş bulduk. Süper Lig'de Beşiktaş Dolmabahçe'de sezonu açıyor diyebiliriz.
Normalde geçtiğimiz hafta Kayserispor'la oynayacaktı Beşiktaş ama Türk kulüplerinin Avrupa maçlarından dolayı Avrupa ön elemesinde oynayan takımların maçları bir hafta ertelendi. Burada tabii ki takımları birbirinden ayırmaması TFF'nin mantıklı. Çünkü Fenerbahçe'nin Feyenoord'a karşı çok çetin bir eşleşmesi vardı ama bence Beşiktaş'ın St. Patrick maçından dolayı maçın ertelenmesi biraz gereksiz bir hareketti. Ama TFF tabii ki takımları birbirinden ayırmayacağı için Beşiktaş Ligi iç sahada Eyüpspor'a karşı açacak oldu. Ve bence Beşiktaş'ın mevcut gündemi, mevcut kadrosu içerisinde de Eyüpspor iç sahada oynamak için elverişli bir rakip. Dolayısıyla Beşiktaş adına burada kesinlikle şans faktörünün devreye girdiğini söyleyebiliriz. Programa girmeden önce sponsorumuza teşekkür edip hatırlatmamızı yapalım. Maç izlemek keyif işidir. Kuru yemişi, cipsi, içeceği. Siz de maç keyfinizi hiç bölmeyin. Anlık market ihtiyaçlarınızı Migros Hemen'den söyleyin. Dakikalar içerisinde kapınıza gelsin. Üstelik ilk siparişiniz özel 200 TL indirimde sizleri bekliyor. Migros Hemen Migros uygulamasında diyelim ve ilk sorunu rica edebilirim.
İstersen St. Patricks'ten alabiliriz.
Aynen.
Beşiktaş Dolmabahçe'de inişli çıkışlı bir gece daha geçirdi diyebiliriz duygusu olarak. İstersen oradan alarak hafta sonuna doğru yola çıkarız.
Ya inişli çıkışlı bir gece kesinlikle ama ben burada çıkış tarafına değil biraz daha iniş tarafına ele almak istiyorum Beşiktaş adına. Çünkü Beşiktaş evet maçı galibiyetle tamamlasa da hatta 2-0'lık bir skordan geriye dönse de Beşiktaş'ın yakın tarihinde de böyle geri dönüşlere çok rastlayamıyoruz. Ama ben yine de çok çok olumsuz, hatta bir noktada gelecek için şüpheleri arttıran bir 90 dakikanın geride kaldığını düşünüyorum Beşiktaş adına. Bir kere maçı izlerken 3 tane duyguya kapıldığımı söyleyebilirim. Bir, şaşırdım. Beşiktaş'ın Shakhtar sonrası taraftarıyla buluşacağı bir maçta bu kadar enerjisiz gözükmesi beni şaşırttı. İkincisi biraz maçı izlerken öfkelendim. Çünkü çok bariz eksiklikler artık iyice gözümüze çarpıyor Beşiktaş'ı izlerken. Üçüncüsü de birazcık hayal kırıklığına uğrayıp üzüldüğümü söyleyebilirim. Evet, burada belki üzüntü veya öfke artık biraz daha medyaya girdiğimiz için, biraz daha taktiksel olarak maçları izlediğimiz bir nevi taraftarlık duygumuzu bir kenara bıraktığımız için çok yoktu son dönemde ama bir analist gözüyle bakınca da Beşiktaş'ın dün sahada ciddi eksiklikleri beni özellikle kızdırdı diyebilirim. Bir kere Beşiktaş maçın genelinde %70'in üzerinde topa sahip oldu ve genellikle kapalı savunmaya karşı kilit çözmek için ataklarını gerçekleştirdi. St.
Patrick ilk maçta genellikle İrlanda Ligi'nde kullandığı sistem olan 4-3-3'ü kurgularken Beşiktaş orada kapalı gözükmeyen, katı gözükmeyen bir savunmaya karşı maçı ilk yarıda kopartmıştı. Hatta bence turu da ilk yarıda kopartmıştı. Ama burada St. Patrick bence Beşiktaş'ın gelecek dönemleri için Beşiktaş'a net bir uyarı verdi. St. Patrick'in dünkü sistemi 5-4-1 ile kendi kalesine oldukça yakın kurulan hatlarla birlikte genellikle geçiş kovalamaktı. Beşiktaş'ın da önde pres yaptığı durumlarda tabii ki arkasını savunamadığını, stoperlerinin geçiş savunmak için yeterli olmadığını hep bahsediyorduk ama bu aslında dün de ortaya çıktı. Ve aslında dün beni taktiksel olarak en çok öfkelendiren şey Beşiktaş'ın yine hareketsiz, temposuz, özellikle topsuz oyunda enerjisini yeteri kadar sahaya yansıtamamasıydı. Mesela direkt şu sekansları Beşiktaş taraftarı da görmüştür veya maçı izleyen sen de görmüşsündür. St. Patrick oyun kuruyor ki çok kısıtlı sürede oyun kurdular ve geride 3 merkez kurguladığı için bu 3 oyuncu sürekli aralarında pas yapıyorlar. Beşiktaş'ın pres kurgusu 2 tane oyuncusu ileride 4-2-4 şeklinde bir pres kurgusu var diyebiliriz veya 4-4-2 ve St. Patrick'e oldukça stabil bir şekilde o pas yapmalarının imkanını veriyorlar. Şimdi Süper Lig'de şampiyonluk favori bu tip rakiplere karşı veya Avrupa maçlarında kendisinden daha düşük seviyelere ait olan takımlara karşı bu paslara asla izin vermemeli. Yani mesela direkt bağımsız bir örnek olacak ama vakti olanlar gerçekten bu hafta Farioli'nin Porto'sunun Victoria Guimarães'e karşı nasıl pres yaptığına bakabilir. Hatta oraya kadar gitmesek de Fenerbahçe daha kaliteli bir Feyenoord'a karşı özellikle maçı pres kurgusuyla kazanmayı başardı ve Feyenoord'u çok yordu. Şimdi Beşiktaş'ın direkt Fenerbahçe ile yarışmayı hedeflediği bir sezonda St. Patrick gibi toplu oyun maharetleri zaten oldukça sınırlı bir takıma karşı bu kadar pasa imkan vermesi çok çok sakıncalı bir durum. Yani direkt bir şekilde şöyle işte Beşiktaş 4 oyuncuyla ileride basıyor. St. Patrick 2 kanat oyuncusunu da ileriye göndermiş ve Beşiktaş burada St. Patrick'in paslarını izlerken St. Patrick'ten sürekli savunma arkasına bir topsuz koşu görüyorsunuz. Yani Beşiktaş'ın ön tarafı daha durağan ve pozisyonel bir baskı yaparken savunma hattı da sürekli bir şekilde St. Patrick'in boş koşularını takip ediyor ve arka taraf hareket ederken ön taraf bağımsız bir şekilde bekliyor. Şimdi bu aslında bir noktada hocaya da yazar ama Beşiktaş takımı içerisinde de belli açılardan ben motivasyon ve konsantrasyon problemi olduğunu dün ilk kez gördüm. Evet, Beşiktaş adına dün bir formalite maçıydı. Bunu ben de farkındayım ama dediğim gibi ilk iç saha maçında lige başlamadan önce oynayacağınız son maçta biraz daha olumlu duygular taraftara bırakmak zorundasınız. Beşiktaş'ta kesinlikle böyle bir durum yoktu. Hatta ben genellikle Beşiktaş'ı bu yaz değerlendirirken bir stoperin, bir sağ bekin ve bir sol kanadın iyi transferler olması halinde Beşiktaş'ın genel çehresini değiştirebileceğini düşünüyordum. Dün bu görüşümden birazcık uzaklaştım. Bence Beşiktaş takımı şu anda gelen katkı sağlayabilecek oyuncuları da o girdaba çeken bir takım. Bu belli açılardan hoca değişikliğiyle de önlenebilir. Belli açılardan da kadroyu tamamen yenileyerek olur. Çünkü Beşiktaş takımı içerisinde aç oyuncu eksikliği olduğunu görüyorum. Beşiktaş burada kendi seviyesine yakıştırdığı CV'si ve teknik kapasitesi ikna edici oyunculara gidiyor ama bence bir noktada Beşiktaş seviyesine çıkma azmini gösteren, bunun için kariyer gelişim basamaklarını tırmanabilen oyuncuları tercih etmeli. Mesela son gelen Taylan Bulut buna güzel bir örnek. Hani Beşiktaş'ı biraz daha iştah, biraz daha açlık gerekiyormuş gibi hissediyorum. İkinci bir taktiksi olarak benim yetersiz bulduğum konu şuydu. Mesela yine St. Patrick'i Beşiktaş toplu oynarken 5-4-1 şeklinde kendi kalesini savunduğu aksiyonda çizelim. Şimdi Beşiktaş Tammy Abraham buraya koyuyor. Rafa Silva'yı yanına yaklaştırıyor ve burada geride kalan oyunculardan hem kenarlarda birebir oynayıp bu savunmanın arkasına geçemediği için hem de burada 2'ye 1'lerle kanat beklerini de hücuma sokamadığı için genellikle top çeviriyor burada. Ve burada hızlı top çeviremediğiniz için, yani savunma hattını kaydıramadığınızda, yerinden oynatamadığınızda bu pas yaptığınız aksiyonlar yalnızca size bir yorgunluk veriyor. Hatta bu da rakibin istediği bir şey. Çünkü savunmanızı daha fazla öne çıkartıyorsunuz ve savunmada rakibiniz aktif dinlenmiş oluyor. Bu noktada da Beşiktaş zaten yeterli pas opsiyonunu bulamadığı için progresif denemelerde yapan Demir Ege'nin top kaybı sayısı fazlalaşıyor. Ama Beşiktaş bir noktada Demir Ege gibi bu dikine pasları daha fazla deneyecek oyunculara muhtaç. Çünkü Demir Ege de olmasa belli açılardan da Orkun'u ayırabiliriz. Beşiktaş takımının tamamı yan pas yapacak. Bu da aslında size önde olduğunuz maçlarda evet skoru koruma açısından fayda katar ama kapalı savunmayı açma konusunda ben kenarda birebir oynayamadığınız bir denklemde çok zorlanacağınızı düşünüyorum. O yüzden Beşiktaş adına dünün en öne çıkan eksileri toplu ve topsuz oyunda bunlardı bence.
Buradan Eyüpspor'da sana soracağım fakat hem yine bir iç saha maçı olduğu için hem de Beşiktaş'ta artık bu psikolojik durum teknik yeterlilikler kadar önemli bir kıstas olduğu için şunu da sormak isterim sana. Beşiktaş'la ilgili iştahın da altını çizdin. Sence özellikle iç sahada Dolmabahçe'de tribünler önünde bir kırılgan ve özgüven açısından özellikle her an kırılmaya müsait bir psikolojiden mi takım tırnak içinde atıllaşıyor? Yoksa Beşiktaş takımının bu kadronun teknik eksiklikleri kadar mental eksiklikleri de var. Yani sence burada nasıl bir adım ileriye gidecek Beşiktaş?
Ya ben bu arada sorduğun iki sorunun da cevabının evet olduğunu düşünüyorum. Bir St. Patrick ilk maçıyla ikinci maçına bakarsak evet Beşiktaş turu büyük oranda garantilediği için dün bir konsantrasyon kaybıyla da mücadele etti bence. Ve Beşiktaş'ın genel anlamda iç sahada bu kadar miskin, bu kadar yılgın gözükmesinin sebebi de biraz o panik. Ya dün Uduokhai'nin belli aksiyonlarda zaten Twitter'a da düştü, viral de oldu. O kadar basit pasları atamadığı, kendine güvenmediği için atmadığı aksiyonlar var ki bu noktada Beşiktaş takımı içerisinde de Beşiktaş taraftarının genellikle sahaya yansıttığı gerginliği kaldıramayacak birçok oyuncu olduğunu görüyorum ve bu evet Beşiktaş taraftarının da yeterli kaliteyi görememesi açısından onlara da bir yazık ama sahada da bu oyunu oynayamayacak oyuncuların olması onların da oyuncu özelliklerinden götürüyor. Mesela Felix Uduokhai Bundesliga'da bence hala gideri olan bir oyuncu. Derinde savunan, genellikle geçiş kovalayan takımlar için uygun bir oyuncu ama Beşiktaş gibi rakip yarı sahada oynayan %65'leri 70'leri kovalayan bir takımda oyun kuruculuk yapamaz. Benim açıkçası dün Beşiktaş'a dair izlenimlediğim birkaç şeyden biri de şu oldu. Bence Solskjaer'in soyunma odasını kaybettiği dönemlere geldik. Çünkü Manchester United'da da son döneminde evet taktiksel olarak da geriye giden bir takım vardı ama Manchester'daki son sezonda, yani Varane'ın, Sancho'nun ve Ronaldo'nun geldiği sezonda Manchester United, Liverpool gibi, Watford gibi takımlara karşı çok çok ağır mağlubiyetler almıştı. Bence Solskjaer'in şu anda soyunma odasını kaybettiği denklemin de net bir şekilde dillendirilmesi lazım. Çünkü sahada ben oynadığı futbola inanan oyuncu sayısının da çok azaldığını düşünüyorum. Ve maç içerisinde birkaç aksiyon var ki bu da hem konsantrasyon kaybı hem de yeteri kadar ciddiyet olmadığını bana gösteriyor.
Mesela Muçi topu ayağıyla kontrol ediyor. Muçi seviyesinde bir oyuncunun yapmayacağı bir hata. Çat eline çarpıyor ve top rakibe geçiyor. Gabriel Paulista daha maçın birinci dakikası. Onun tecrübesinde ve kalitesinde bir oyuncunun yapmayacağı bir hata. El açık, top ele çarpıyor ve rakip penaltı kullanıyor. Hele bence maçın en skandal görüntülerinden biri 90+3'te St. Patrick uzun pas denemesinde isabet bulamadı. Mert Günok açılmış ve o kadar tuhaf bir aksiyonda ceza sahası dışında topu eline alıyor ki. Yani şimdi bu noktada ben teknik, taktik, hocanın yeterli taktiği verememesinin önünde bir problem olduğunu, aslında yıllar içerisinde gelen sportif başarısızlığın bir yılgınlık yarattığını ve isteksizlik yarattığını düşünüyorum. Mesela Beşiktaş bu açıdan teknik direktörü değiştirse de kadro içerisinde yeterli revizyonu yapmadan, yani bu işe açık söyleyelim 1-2 sezon sadece kadroyu yenilemek için kolları sıvamadan bence bu kültürü de değiştirmesi çok zor. Çünkü Beşiktaş takımı içerisinde açık söyleyeyim Beşiktaş'a aidiyet duyan, Beşiktaş adına hedefleri olan, kendi adına hedefleri olan oyuncu sayısının çok az olduğunu düşünüyorum ben.
Buradan da aslında girişte bahsetmiştin. Eyüpspor iyi bir reaksiyon maçı olabilir Beşiktaş için. Örnek veriyorum, bir Göztepe deplasmanına göre daha uygun bir fikstür Beşiktaş açısından. Ve Eyüpspor'da geçtiğimiz sezonda kadroda çok büyük değişimler yaşamasa da Arda Turan'ın ayrılışı, Selçuk Şahin'in gelişiyle aslında teknik direktör açısından, teknik direktörün sahaya bakışı açısından bazı değişimler yaşıyor. Sen Eyüpspor'un ligin ilk haftasında izlediğinde geçtiğimiz sezona göre neleri farklı yaptığını gördün. Orada sadece bir noktanın altını özellikle çizmek isterim. Buradan da Beşiktaş'a bağlayabilirsin. Eyüp yine %60'ın üzerinde topa sahip oldu. Tabii bunda Konyaspor'un bulduğu goller ve maçın biraz dengesinin değişmesinin de etkisi var. Fakat nasıl bir Eyüpspor gördün?
Ya açıkçası Eyüpspor günümüz haliyle bence Süper Lig'de kendi misyonuna dair en fazla kafa karışıklığı yaşayan takımlardan biri. Çünkü takımın içerisine bakıyorsun. Evet, özellikle Galatasaray fazla olmak üzere 3 büyüklerden düşen oyuncuları toplamak bir nevi Başakşehir'in replikası olmak isteyen bir takım var ama yaş ortalaması çok düşük. Sahada futbol anlamında bize yeni şeyler katan bir takım değil. Süper Lig'in kalitesinin seneler içerisinde geriye gittiğini, bu şehir takımlarının yerini İstanbul'un bazı semt takımlarının aldığından sürekli bahsediyoruz. İlk hafta Eyüpspor maçını izlerken bir kere Konyaspor ligin en tempolu veya tempoya yatırım yapan takımlarından biri olmamasına rağmen burada Konyaspor'un da aslında orta sahada gösterdiği sertliğe biraz da yaş ortalaması fazla olduğu için cevap veremeyen bir Eyüp gördüm. Burada 10 numarada klasik olarak Emre Akbaba'yı kullanıyorlar. Yanına yine yumuşak, biraz daha toplu ilişkisi fark yaratan Kerem Demirbay'ın arkasını toplamak için de Melih burada forma giyiyor. Ve aslında şablon olarak üçlü oyun kurduklarını söyleyebilirim Selçuk Şahin Eyüpspor'un. Burada oyunu 3 savunmacısıyla özellikle sol bekten stoperleşen oyuncusuyla kurarken Talha'yı da biraz daha içte konumlandırıp Serdar Gürler'i burada demarke bir şekilde kendi sağ kanadından topla buluşturmak isteyen bir Eyüpspor gördüm ben. Burada Beşiktaş Jurasek'i oynatırsa özellikle Eyüpspor bu Serdar Gürler Jurasek birebirinden fark yaratmak isteyecektir ama işin topsuz oyun kısmında çok ciddi defoları olan bir Eyüpspor var. Burada yine klasik bir 4-2-3-1 şeklinde dizelim Eyüpspor'u.
Mesela özellikle Konyaspor kendi sol kanadından hücumlar gerçekleştirirken hem Guilherme ile hem Bardi ile birlikte Talha'nın biraz daha uzak savunmasından yararlanıp çok fazla orta imkanı buldular ve Eyüpspor'un merkezinde yer alan iki oyuncu da hava toplarında aslında forveti çok engelleme konusunda öne çıkan oyuncular değiller. Dolayısıyla Beşiktaş şu anda tartışılan Jurasek'le bir hücum çizerse burada Jurasek'in ortalarından Tammy Abraham'ın çok fazla hem markaj altında hem de demarke bir şekilde topu kaleye gönderdiğini görebiliriz havadan. Dolayısıyla Beşiktaş adına maçın en kritik planlarından biri bence yine sol kanada işlemek olacak. Geçen hafta tabii Eyüpspor için çok da büyük şanssızlık oldu. Aslında sahada özellikle hücum anlamında futbollar arasında çok fazla fark yokken bir anda devreye 3-0'lık bir skorla gitmiş oldu Eyüpspor. Ve Selçuk Hoca geçen hafta maçtan sonra Beşiktaş'a karşı daha katı, daha savunmacı ve daha fazla bekleyen bir halde çıkmamız gerek gibi bir açıklama yaptı. Bu da tabii ki St. Patrick maçından da sonra şunu hatırlatıyor bize. Eyüpspor 5-4-1 ile de savunabilir, 4-5-1 ile de savunabilir. Hatta klasik 4-2-3-1 ile de savunabilir ama bu topla daha fazla oynayan, savunmasını önde kurmak isteyen yapıdan ziyade biraz daha kendi kalesine yaklaşacaktır. Yani Beşiktaş adına yine kilidinin kırılması gereken bir rakip var sahada. Ama Eyüpspor'un da şu anda biraz daha toplu oyun için sahada barındırdığı Emre Akbaba gibi, Mehmet Yam gibi, hatta Serdar Gürler gibi, Kerem Demirbay gibi oyuncular da reaktif futbola çok uygun isimler değiller. Belki Serdar'ı burada bir noktada ayırabiliriz ama özellikle sahanın merkezindeki üçlü genellikle toplu oynamak isteyen takımın üçlüsü. Dolayısıyla burada Eyüpspor kendi kalesine çekilse bile Beşiktaş'a karşı oyunun belli fazlarında topu ayağında talep edecektir. Ve aslında Eyüpspor muhabbetine başladığım gibi yaş ortalaması yüksek, atletizm seviyesi düşük bir takım olduğu için Beşiktaş'ın özellikle ikinci bölgede kaptığı, presle kaptığı toplarla geçiş imkanı bulabileceği bir takım Eyüpspor. Çünkü geriye koşuşlarında da ciddi defo gördüm ben özellikle Konyaspor maçını izledikten sonra.
Biraz işin savunma tarafı ile ilgili pas atarken de şu notu düşmek isterim. Selçuk Şahin Montella'nın ekibine katılmadan önce kısa bir süre burada taktik analiz içerikleri için Sports Digitale'de çalışmıştı ve hani onun futbol bilgisi ya da beyefendiliğini zaten değerlendirmek bize düşmez. Fakat neden Montella'nın onu özellikle istediği ya da Eyüpspor'un Arda Turan gibi sahaya plan koyan bir hocadan sonra yine plan koyacak bir hoca tercihinde ona gitmesinin sürpriz olmadığına burada tanık olmuştuk ve aslında Beşiktaş'a özel bir planın altını çizerken de senin bıraktığın geçişten pası almak isterim. Draguş'un kiralık olarak kadroya katıldığı ve kenarda Arda Turan'ın da geçtiğimiz sezon zaman zaman kullandığı Ampen gibi bir silahın olduğu noktada. Thiam da bildiğin üzere senelerdir Türkiye'deki en derli toplu pivot santroforlardan biri. Buradan da aslında biraz belli bir isme gelmek istiyorum. Ndidi'yi sahada görmeyi bekliyor musun? Ve Beşiktaş'ın bu kilit açmaya çalıştığı anlarda geçişteki savunmasını nasıl yapması gerektiğini düşünüyorsun?
Ya bir kere şöyle, Eyüpspor'un Beşiktaş'a karşı daha reaktif bir futbol oynayacağını tahmin ettiğim için Beşiktaş takım savunması ve genel olarak takım boyu da kısa bir şekilde ön alana yaklaşacaktır. Bu aslında Mehmet Thiam'ın geçen maç çok etkisiz kaldı. Eyüpspor genel olarak onu toplu buluşturmakta zorlandı ama Mame Thiam'a daha fazla geniş alan ve daha fazla boşluk anlamına geliyor. Ve özellikle geçtiğimiz sezon iç sahada oynanan maçta da Mame Thiam, Uduokhai, Gabriel Paulista ikilisine çok zor anlar yaşatmıştı. Dolayısıyla ben Thiam'ın geçen haftaya göre daha etkili bir şekilde Beşiktaş'ı zorlamasını bekliyorum diyebilirim. Ki senin bahsettiğin gibi Draguş gibi, Serdar Gürler gibi daha geçişe uygun, daha boş alanı talep eden oyuncular da Beşiktaş'ın yine buradaki savunma defolarından yararlanabilir. Çünkü hem Svensson hem Jurasek veya oynarsa Emirhan Topçu, hani Emirhan Topçu'yu biraz ayırayım ama Jurasek ve Svensson geçişi savunabilecek oyuncular değiller. Özellikle Svensson'un şu anki durumuna bakarsak özellikle savunmada SOS verdiğini söylememiz gerekiyor. Ama burada Ndidi konusunda ben Beşiktaş'ın dönen topları toplama konusunda agresif davranacağını tahmin ettiğim için kesinlikle fark yaratıp 11'de başlamasını bekliyorum. Şu anda fiziksel durumunu çok bilmiyorum ama Leicester'da bir hazırlık kampı geçirdi ve hazır olarak geldi buraya. Beşiktaş takımı içerisinde mesela St. Patrick maçını izlerken şu da dikkatimi çekti benim. Bu maç öyle bir hüviyete gider mi emin değilim ama St. Patrick burada artık tamamen kendi yarı sahasına yaslanmışken ve Beşiktaş'ın toplu oynama oranı %75'e fırlamışken top genellikle Uduokhai, Gabriel Paulista ikilisinin ayağında patladı adeta. Beşiktaş burada iki stoperin yerine biraz daha o progresif denemeleri yapan bir Demir Ege'yi koyup orta sahada onun yerine Ndidi'yi eklerse Eyüpspor maçında da görebiliriz. Belki sezon içerisinde de görebiliriz ama bu planda beni çok şaşırtmaz açıkçası. Beşiktaş adına bu maçın X faktörü Tammy Abraham'a gelecek kenar ortalar olduğunu tekrar bir şekilde söylemem lazım. Bu arada Eyüpspor'da şöyle bir gelişme var. Herhalde Eyüpspor takımı içerisinde en kaliteli ve en yüksek profilli oyuncu olan Berke üzerinde Lille transferi gerçekleşti. Yani Berke'siz bir Eyüpspor'da izlemek de ilginç olacak Beşiktaş'a karşı.
Dolmabahçe'de oynanacak Beşiktaş Eyüpspor maçına dair eklemek istediğin son notlar var mı?
Vallahi abi şöyle bir not var. Yani Beşiktaş 3 gün içerisinde bilmiyorum Solskjaer'in eline sihirli değnek mi geçiyor, Ndidi 2020 performansına mı dönüyor veya Gabriel Paulista gençlik aşısı mı buluyor? Bunun nasıl olacağını bilmiyorum ama Beşiktaş'ın kesinlikle sahaya enerji katıp kesinlikle daha agresif bir şekilde futbol oynaması lazım. Çünkü Süper Lig'de rakip yarı sahada topsuz oyunda bilhassa rakibi boğamıyorsanız Süper Lig'de yarışmacı olabilmeniz imkansız. Beşiktaş bilmiyorum daha fazla para harcayıp daha fazla teknik kaliteye yatırım yapıp atletizm olarak geriye mi gitti? Bunu incelemek için biraz daha sezonun genelini görmeye ihtiyacımız var ama özellikle iç sahada ben mesela Igor Tudor'un Galatasaray'dan ayrıldığı sezon bir ilk iç saha maçı vardır Kayseri. Östersund maçlarından sonra oynanan. Öyle bir Beşiktaş izlemek istiyorum iştah olarak. Çünkü evet sahada belli bir yetenek seviyesinde takılabilirsiniz. Belli açılardan taktiğiniz rakibe yetmeyebilir ama iştah konusunda ve mücadele konusunda geride kalmanızın herhangi bir izahı yok. Dolayısıyla ben Beşiktaş'ın çok aç, çok agresif ve çok hızlı bir futbol oynamasının artık zorunluluk olduğunu düşünüyorum opsiyondan ziyade.
Berke noktasına da değinmişken çok kısa şu bilgiyi de verelim izleyicilerimize. İki potansiyel yedek kalecisinden Cengiz Alp Köseyer'in geçtiğimiz sezon maçı yok. Halil Yeral'de geçtiğimiz sezon Samsunspor'da biliyorsun Okan Kocuk'un kaleyi koruduğu Samsunspor'da yalnızca 2 maçı var. O açıdan da aslında hem orta sahaya vurgu yaptın hem Abraham'a vurgu yaptın. Bu da Beşiktaş için oldukça avantajlı bir durum.
Ki Eyüpspor bir kaleci transferi de tamamladı. Biz Cuma günü çekiyoruz şu anda programı. Son programa girmeden önce bir ismi gördüm. O oynar mı oynamaz mı bilmiyorum ama Beşiktaş'ın kesinlikle Eyüpspor'un kalecisinin de değişimiyle birlikte bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş kağıt üzerinde ağır favori ama kağıt üzerinde favori olmak sahada hiçbir şey göstermediğiniz zaman pek bir anlam ifade etmiyor. Beşiktaş'tan enerjik bir futbol görmemiz gerektiğini düşünüyorum ben.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim eşlik ettiğin için. Migros Hemen'in sunduğu Beşiktaş Eyüpspor maç önü programının sonuna geldik. Lig Beşiktaş için hayırlı olsun. Bütün sezon birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sundu.